Kanlı Ay tutulmalarının Türkiye üzerindeki tarihsel ve olası etkileri. Geçmişten günümüze Türkiye'de kanlı ay tutulmalarının etkileri. 1. Osmanlı dönemi. Osmanlı İmparatorluğu döneminde göksel olaylar halk arasında derin korkulara ve karamsar bir ruh haline yol açtı. Kanlı ay tutulmaları genellikle hükümetin gücünün zayıfladığı, askeri ya da siyasi çalkantıların yaşandığı dönemlere denk geldi. Halk bu tür olayları karanlık dönemlerin habercisi olarak görüyordu. 2. Cumhuriyet'in ilk yılları 1920'ler 1930'lar. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Türkiye'deki toplumsal ve siyasal yapının temelleri atılıyordu. 1930'larda görülen kanlı ay tutulması, ekonomik krizlerin ve toplumsal zorlukların yaşandığı bir dönemde halk arasında büyük bir kaygı yaratmıştı. Toplum, bu tür göksel olayları toplumsal değişimlerin ve zor zamanların habercisi olarak algılıyordu. 3. 1960'lar ve 1970'ler. Bu yıllarda kanlı ay tutulmalarıyla birlikte Türkiye'de toplumsal hareketlerin, öğrenci eylemlerinin ve darbelerin yaşandığı bir dönem başladı. Tutulmalar, halk arasında bir işaret olarak görülmüş ve toplumsal değişimlere, siyasi çatışmalara işaret edilmiştir. 4. 1990'lar ve 2000'ler, 1999'daki Büyük Marmara Depremi sonrası yaşanan toplumsal travmalar bazıları tarafından göksel işaretlerle ilişkilendirilmişti. 2000'lerde ise ekonomik krizler ve medyanın güçlü etkisiyle toplumda değişim ve dönüşüm süreçleri hızlandı. 2025 ve sonrasında Türkiye'de kanlı ay tutulmasının olası etkileri. 1. Siyaset. 2025'teki kanlı ay tutulması Türkiye'nin iç siyasetinde önemli dönüşümlere yol açabilir. Toplumda derinleşen kutuplaşma ve siyasi gerilimler bu dönemdeki tutulma ile artabilir. Hükümetin daha sert politikalar izlemesi ya da toplumsal uyanışın hızlanması olasılık dahilindedir. Ayrıca muhalefet partilerinin bu dönemde daha güçlü bir konum elde etmesi söz konusu olabilir. Seçim dönemine denk gelmesi siyasi hareketliliği arttırabilir. 2. Ekonomi ve ticaret. Ekonomik krizler ve yeniden yapılanma ihtiyacı 2025'teki kanlı ay tutulmasının bir yansıması olabilir. Küresel ekonomik belirsizlikler, döviz kuru dalgalanmaları ve enflasyon Türkiye'nin ekonomik yapısını zorlayabilir. Ancak bu dönemde Asya ve Orta Doğu ülkeleriyle yeni ticaret anlaşmaları yapılabilir ve Türkiye'nin küresel ekonomik sistemdeki rolü yeniden şekillendirilebilir. 3.
Sağlık ve hastalıklar. Kanlı ay tutulmaları halk arasında bazen sağlık sorunlarının habercisi olarak görülür. 2025'te Türkiye'de pandemi sonrası sağlık sistemine dair yeni krizler ortaya çıkabilir. Ayrıca ruhsal sağlık problemleri artabilir ve toplumda meditasyon, zihin sağlığı gibi konulara olan ilgi yoğunlaşabilir. 4. Sosyal hayat ve kültür, toplumsal uyanış ve kültürel yükseliş, 2025'teki kanlı ay tutulmasının etkileri arasında yer alabilir. Gençlerin toplumsal olaylara katılımı artabilir. Kültürel değişimler hız kazanabilir. Dijital kültürün yükselmesiyle birlikte sanat ve kültür alanında yeni akımlar ortaya çıkabilir. Ayrıca kültürel mirasa olan ilgi yeniden canlanabilir. Doğa olayları ve çevre. İklim değişikliği ve çevresel krizler 2025'teki kanlı ay tutulmasının eşliğinde yaşanabilir. Sel, kuraklık, orman yangınları gibi doğal afetlerin artması çevresel felaketlere dikkat çekebilir. Türkiye'nin çevre politikaları ve doğal kaynak yönetimi bu dönemde büyük bir öneme sahip olacaktır. 6. Dış ilişkiler ve uluslararası politikalar. Türkiye'nin dış ilişkilerinde önemli değişiklikler yaşanabilir. Orta Doğu ve Avrupa ile olan ilişkilerde yeni gelişmeler yaşanabilir. 2025'teki tutulma, Türkiye'nin yeni ittifaklar kurmasına, mevcut ilişkilerinde ise kırılmalar yaşamasına neden olabilir. Uluslararası işbirliği ve yeni diplomatik yaklaşımlar gündeme gelebilir. Sonuç, 2025 ve sonrasındaki kanlı ay tutulması, Türkiye'de toplumsal, siyasal, ekonomik ve kültürel değişimlere zemin hazırlayabilir. Bu dönem, halkın ruhsal ve toplumsal alanda büyük bir uyanış yaşaması, yeni arayışlara girmesi ve çevresel, sosyal değişimlerin hızlanması açısından önemli olabilir. Türkiye için bu dönüm noktası, iç ve dış dinamiklerin etkisiyle daha büyük bir dönüşümün başlangıcı olabilir.